Değerli izleyenler, şimdi şu anda Sinop'un Erfelek ilçesine bağlı Değirmencilik köyünün Tataroğlu mahallesindeyiz. Hemen şu anda bizim bulunduğumuz yer e, çimenlik olduğunu bakmayın, altı su ve kaygan. Şu hemen önümüzdeki alan ise şu yukarıdan az önce şey, şu otomobilin geçmiş olduğu e, yerdeki toprak yaklaşık olarak yirmi metre kadar aşağıya kaymış. Bu görmüş olduğunuz çatlaklar ve çıkıntılar aslında bundan yaklaşık olarak beş altı metre, belki yedi metre daha ilerideymiş. Burası böyle katlanarak bir heyelan meydana gelmiş ve bu heyelanların e, gün geçtikçe süreceğini de e, düşünüyoruz. Ve e, bu e, köyün yolu yaklaşık olarak e, bir haftadır, yani kar yağmasından beri bir haftadır kapalıydı. E, bugün e, özel idarenin iş makineleri tarafından e, geçici şekilde de olsa e, açılmış. Şimdi şu anda bitmek üzere yol. Biraz sonra köy muhtarı ve e, özel idare yetkilileri de de bilgisini alaraktan size bu görüntümüzü izleteceğiz inşallah. Ve e, Allah göstermesin diyorum, buradan e, bir ağır kamyon, ağır bir makine geçmiş olsaydı şu anda o da bizim bulunduğumuz yerdeydi ve hala yer santim santim kayıyor şu anda. Ben bunu hissedebiliyorum şu anda. Aynı yolla birlikte elektrik direkleri, elma ağacı falan denmiş. Hatta köye su sağlayan su borusu da kopmuş herhalde. Ve bunlar tekrar şu anda yenilenmiş. Geçici de olsa bir şekilde çözüm bulunmuş. Biraz sonra muhtarla da bu konu hakkında bilgi alacağız. Az önce bahsetmiştim buralarda bir heyelan olduğundan. İşte heyelanın şu anda yol kısmen yapılmış ama heyelanın bir küçük bir bölümü de olsa burada görebiliyorsunuz yaklaşık olarak üç metre kadar asfalt çökmüş durumda görülen kısım ve yukarıdaki avlu direği ile aşağıdaki avlu direkine baktığın zaman arasında yaklaşık olarak iki metre ile üç metre arasında fark var. Ama burası şu anda görünen kısmı, asıl görünmeyen kısmı on metre kadar toprak normal karayolundan kaymış ve hala da kaymaya devam etmekte. Yolla birlikte elma ve elektrik telleri ve telefon telleri de aynı şekilde kaymış ve burada telefon tellerinin düzleminin ne kadar bozulduğu da görülebiliyor. Düzlemi görülebiliyor.
Buradan çekelim o zaman. Her tarafı.
Şu yarıktan itibaren yok.
Değerli izleyenler, yaklaşık bir hafta önce korku tünelini andıran bu e, Değirmencili köyü yolunun Tataroğlu Mahallesi mevkindeyiz. Şu anda e, yolda çatlakları görüyorsunuz, hala devam ediyor ve bu çatlaklar e, yoktu. Yeni oluştu bunlar ve şu anda toprak kayması devam ediyor ve devam etmekte. Yol kısmen e, özel idarenin e, iş makineleri tarafından kısmen yapılmış ama e, her ne kadar yapılmış olsa da bu yol şu anda geçici bir yapım ve yol kaymaya devam ediyor.